Herkese selamlar dostlar. on beş Aralık iki bin yirmi iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. altı tane maç seçtim. Bunları ikili halde kombinledim. Toplamda üç tane kombin var. Sizler de istediğiniz şekilde kombinleyebilirsiniz. Ben toplamda altı maç seçtim. Sizlere de üç tane kombin sunacağım. Ondan önce pazartesi günü kupon vermedim. Katıl butonuna bir tane kupon çıkardım. İkili kombin. Sivas ev sahibi bir buçuk alt dedim ki maç sıfır sıfır bitti. O geldi. Midtjylland maçına K G var dedim. Ev sahibi bir sıfır önde. İlk yarı bitti. İkinci yarı daha yeni başlayacak. Midtjylland'ın da dakika kırk beşte penaltı verilecekti. E, VAR'a gitti. Penaltıyı iptal etti. Midtjylland'ın golüne kaldık. Katıl butonuna böyle de bir kombin çıkardık gün içinde. E, katıl butonuna katılmak isteyen takipçilerimiz abone ol tuşunun yanında katıl butonu var arkadaşlar. Katıla tıkladıktan sonra Fino, Bulldog ve Kangal olmak üzere üç tane birimimiz var. Bu birimlerden bir tanesine katılmadan önce katıl butonu ayrıcalıkları Kangal Tips videosunu izlerse, katılırsa daha faydalı olabilir şekilde düşünüyorum. Maçlarda topluluk kısmında özel olarak da üye olduktan sonra sizler de görebilirsiniz. Her gün burada ekstra çalışma yapmaktayız. Video atmadığım zamanlarda da burada da çalışma yapıyorum. Biraz resmi konuştum diyerekten de devam edeyim. Instagram'dan da iletişim kurmak isterseniz de Instagram kullanıcı adı Kangal Tips şekil, şeklinde buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz ki çoğu kişiye mesaj attığınız zaman da zaten döndüğümü bilirsiniz. Ee, ekstradan maç isterseniz kredi kartı borcum var, ev alacağım, yok ona araba borcum var şeklinde mesaj atarsanız ki arkadaşlar yardımcı olamıyoruz. Ee, yani kelin ilacı olsa kendi başına sürermiş diyerekten de devam edeyim. Zaten maçları, tahminleri de ben zaten YouTube'da yapıyorum. Ekstradan maç sorarsanız maçı incelemişsem sizlere fikrimi buradan söylüyorum zaten. Diyerekten ben direkt maçlara geçeyim. altı tane karşılaşma seçtim. İdeal tahminlerden toplamda hepsinin oranı ikinin üzerinde olmak üzerinde üç tane kombin çıkardım. İsterseniz siz altı maçtan üç tanesini seçip kombinleyebilirsiniz. Fikirlerime ben güveniyorum, inanıyorum. Sizler de ona göre kendi kafanıza yatan tahminleri alaraktan da mislileri de çok fazla oynamadan, kumarbazına getirmeden devam edebilirsiniz diyerekten de ilk maçın Frankfurt maçı. Frankfurt maçına baktığımız zaman da e, Gladbach'la başlayayım. Gladbach son maçında, Gladbach deyince benim aklıma Plea gelir, Thuram gelir. Bunlar önemli isimler. E, Gladbach son maçında bunları dinlendirdi. Marco Rose e, bu maçta dinlendirdi. Plea ve Thuram'ı dakika altmış beşte aldı mesela. En kilit oyunculardan iki tanesini mesela. E, dinlendirdi. Bu karşılaşmada ilk on birde çıkacaklardır diye düşünüyorum ki bu maçta çok fazla uzatmak istemiyorum. Frankfurt takımına baktığımız zaman da ileride Andre Silva ve Bastos iyi işler çıkarıyor. Son maçta Andre Silva sakat gözükmüyordu, oynamadı. Bu karşılaşmada da sakat gözükmüyor. Oynar oynamaz maç saatinde sizin tekrardan ona kontrol edin diyeyim ben size. E, deplasmanda Florian Neuhaus yok, cezalı durumda. Orta sahada kilit isimlerden bir tanesi, iki gol bir asistlik. Fakat Gladbach yine de gol bulmakta sıkıntı çekmeyecektir. Her iki takımın da birbirine gol atmasını ben muhtemel görüyorum. bir otuz ikilik orandan K G var bence. İdeal kuponlarının bir tanesine koyabilirsiniz şeklinde bir düşüncem var arkadaşlar. Almanya demek bence gol demek. İlk yarıdan goller gelir. Çok fazla da beklemeyiz diye düşünüyorum bu karşılaşma adına.
Chelsea Wolverhampton maçıyla devam edelim. Chelsea'nin bir elli beş gibi oranı var. Wolverhampton şöyle son haftalarda son iki maçına baktığımız zaman da kaybediyor Liverpool ve Aston Villa'ya. Wolverhampton'da önemli sakatlıklar var. Bu maçta da João Moutinho arkadaşlar cezalı durumda. İlla ki biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ben. Raul Jimenez iki hafta önce kafa kafaya çarpışma sonrasında kafatasında kırık meydana geldi maç, maç oynanırken. O oynamayacak. Sanırım bu saatten sonra futbol oynar mı oynamaz mı? Bakalım, fikrim yok. Fakat bu maçta olmayacak. João Moutinho da kırmızı, e, cezalı durumda. Wolverhampton'da olmayacak. Chelsea'de son maçını kaybetti. Ee, iyi top oynayan bir Chelsea var. Ben bu karşılaşmada çok fazla gol olma atamasa bile, çok fazla üstünlük kuramasa bile bir Chelsea galibiyeti bekliyorum açıkçası. Büyük maçlarda Wolverhampton bu sene çok iyi işler başaramadığını düşünüyorum. Chelsea'nin de son maçında kaybetti. bir sıfırlık bir mağlup oldu Everton'a karşı deplasmanda. Mendy'nin bir penaltı hatası var diyelim. Ki Mendy de çok başarılı. Chelsea ben bu karşılaşmada direkt kazanır şeklinde maç sonu iki olaraktan da dört buçuk alt maç sonu bir buçuk üst şeklinde de bir şey macera aramadan direkt maç sonu iki olaraktan da sizlere öneriyorum. Chelsea zaten Ocak ayına kadar yoğun bir tempoya girecek Premier Lig ve çoğu lig. O yüzden ilk başlarda böyle bir hata yapmamaları lazım. Özellikle sonlarda puan kaybı yaşanabilir. Fakat yoğun temponun ilk başlarında Chelsea'nin puan kaybetmesini beklemiyorum. Önemli bir sakat oyuncu da bir Hakim Ziyech sakat ceza, e, sakat olaraktan da gözüküyor. Ki yerini dolduracak çok kaliteli isimler var. Direkt maç sonu iki olaraktan da sizlere öneriyorum. Diğer maçım Mainz Hertha Berlin adının, e, karşılaşması. Hertha Berlin favori. Ben fakat bir otuz orandan şuna gittim. Mainz'de güzel bir oyuncu var arkadaşlar. İleri hattan sizlere de göstereyim. Mateta. E, Mateta golleri derin pas atılırsa karşı karşıya gerçekten çok iyi değerlendiren bir futbolcu ki derin pas e, atmaya çalışan bir takım Mainz. Son maçında şöyle göstereyim. Hangi maçıydı tam hatırlamıyorum fakat çok etkili olduğunu söylemek gerekir. Mateta'nın zaten tek forvet şekilde oynanıyor. Ben Mainz'in bir gol atabileceğini düşünüyorum bugün. O yüzden direkt fazla uzatmadan Hertha Berlin'e baktığımız zaman da e, şöyle söyleyeyim Hertha Berlin'i. Son maçına baktığımız zaman da Gladbach'la bir bir berabere kaldı ki öne geçtikten sonra beraberli, berabere kaldı. E, sakat cezalı olarak baktığımız zaman da ev sahibinde forvette Joan Cordoba'nın Cordoba'nın sakatlığı devam ediyor. Deplasmana baktığımız zaman da orta sahada Levin Öztunalı olmayacak bu karşılaşmada. De Mainz'ın tek golüne girebilir. Ev sahibi gol yemez. Hayır şekilde bir otuz gibi bir oranı var. Değerlendirmek isteyenlere güzel orandan değerlendirebilir şeklinde ben düşünüyorum açıkçası. Diğer maçım Stuttgart maçı. Bu maç biraz riskli. Şöyle riskli. Taraf bahisine gittim. Neden gittiğimi anlatayım. Ee, Union Berlin'in en kilit oyunculardan bir tanesi Max Kruse. Zaten Fenerbahçe'den de biliyorsunuz diyerekten düşünüyorum ben. Ee, bu karşılaşmada sakat olarak gözüküyor ki bir önceki karşılaşmada da oynamadı, bir öncekinde de oynamadı. Sakatlığa düştü. on maçta tam altı gol beş asist yaptı. Takımın en golcü ismi, en golcü, en, e, en çok asist yapan futbolcusu. Orta sahada da cezalı bir ismi var.
Union Berlin'in. Robert Andrich bu karşılaşmada olmayacak. Ben o yüzden formda olan Stuttgart'ın ben bu maçta bir adım önde olduğunu düşünüyorum ki iddiada öyle görmüş. bir seksen beş on açmışlar. Union Berlin yoksa çok güzel bir takım oyunu olaraktan da ortaya koyuyor. Fakat bu kilit isim Max Kruse ve Robert Andrich'in olmayışından dolayı ben bu maçta zorlanacağını düşünüyorum. Stuttgart tarafında önemli bir sakatlık yok. Onu söyleyeyim. Son maçta da dört birlik, beş birlik bir Dortmund galibiyeti var. Onun da bir e, moral motivasyon açısından takıma üstünlük getireceğini düşünüyorum. O yüzden bir seksen beş orandan amcaoğullarının bu karşılaşmayı bir seksen beş orandan kazanabileceğini düşünüyorum. üç oranı olsaydı üç yüz bin çarpıp dokuz yüz bin belki alabilirdik diyerekten de devam edeyim. bir seksen beş orandan direkt taraf bahisine gidebilirsiniz diyerekten de bir önerim var. Galibiyet almasını bekliyorum bu maçta. Diğer maçım Lazio'nun Inza-, Inzaghi'nin öğrencileri arkadaşlar. Lazio son hafta ve Verona'ya karşı kaybetti. Kendi evinde ondan sonra Udinese'ye yine kaybetti. Fakat deplasmanda oynadığı maçlarda bir galip gelme, nedense bir galip geliyor deplasmanda, öyle söyleyeyim. Genelde takımlar kendi evinde başarılı olurlar. Ee, son maçında da kaybetti. Bu maçta da Correia oynamadı mesela, ileri hatta onun yerine Caicedo oynadı. Correia bence bu maçta muhtemelen ilk on birde oynayacaktır diye düşünüyorum. Dakika altmış beşte oyuna girdi. E, Immobile falan aynı şekilde Milinkovic, Savic, Marusic falan kaliteli isimler var zaten. Fazla söylemeye gerek yok. Ben bu maçta direkt bir Lazio galibiyeti bekliyorum Benevento'ya karşı. Benevento da iyi işler çıkarıyor. Özellikle son maçında mağlup oldu. Fakat karşılaşmada otuz tane şut çekti. Direkten dönen toplar olsun. Karşı karşıya kaçan pozisyon, kaçan üç tane net pozisyonu var zaten. Girmeyince girmiyor. Sassuolo'nun kalecisi çok iyi işler çıkardı bu maçta. Ki çok erken bir kırmızı kart gördüklerini de söylemek gerekir. Benevento en son kendi evinde büyük takımlar olarak Juventus'la beraber kaldı. Genelde büyük takımlar Benevento'ya karşı Lazio, İtalya'nın büyük takımları galip geliyor. Lazio da en son kaybetti kendi evinde zaten. Bu maçta bir galibiyet için bir elli iki oranı vardı. Oran bir altmışa yükselmiş bu arada. Bunlar da göz önünde bulundurarak ben direkt maç sonu iki bir altmış orandan Lazio galibiyeti bekliyorum. Oran muhtemelen yine bir ellilere kadar düşecektir diye bir düşüncem var. Direkt maç sonu iki olaraktan da değerlendirdim. Diğer maçım Manchester City maçı. City maçına baktığımız zaman da oran dahi açmamışlar. Ben fakat son zamanlarda size de söyleyeyim arkadaşlar. Leverkusen, City, Ajax, Leipzig. Bu dört takımın maçını ilk yarı olaraktan da değerlendiriyorum. Taraf bahisi olaraktan da. Hatta çarşamba günü videomda da göreceksiniz. Leverkusen'in zaten ilk yarı iki olaraktan da değerlendireceğim. Analizlerini yaptım. bir doksan gibi yüksek bir oranı var. Ben bu karşılaşmadan yine City'nin ilk yarıdan fiş çekebileceğini düşünüyorum. Hatta çok farklı fark bile atabilir. Neden diye soracak olursanız West Brom için hem defans hattında e, defans hattından dolayı defans hattı yok gibi diye yok diyebiliriz açıkçası. E, şöyle söyleyeyim bir de City artık şov yapmak isteyecektir. Çünkü puan durumu açılıyor. Baktığımız zaman da liderden altı puan olaraktan da geride zaten şu an maç eksiğiyle bir maç eksiği var dediğim gibi.
City'nin bu karşılaşmayı kesin kazanmasını bekliyorum. Oran dahi açmamışlar yani. İddaa bile diyor ki City bunu kesin kazanır diyor zaten. İlk yarı birin oranı bir yirmi sekiz bir orandan. Chelsea maçıyla kombinledim ben. Sizler de hangi kombini yaparsanız kendiniz bilir diyerekten de direkt ilk yarı bir verdim. Sakat cezalı var mı diyerek baktığım zaman da zaten bir sakat cezalı yok diye biliyorum. Agüero şüpheli zaten. Ee, West Bromwich'in de forveti cezalı durumda. Defans hattında bir sakatlık var. O yüzden City ilk yarıdan fişi çeker. Kuponları göstereyim ben size. üç tane kupon çıkardım. Bu benim Almanya kuponum arkadaşlar. Stuttgart maç sonu bir bir seksen beş orandan. Hertha Berlin maçına da ev sahibi gol yemez. Hayır. Mainz'in gol atmasını bekliyorum. Gol de Mateta. İllegalden oynayanlar da Mateta şekilde yönelebilirler. Diğer ikinci kuponum Frankfurt maçına K G var. Lazio maçına da maç sonu iki olarak direkt verdim. Şöyle biraz dursun. Diğer, diğer kuponumda İngiltere kuponu Chelsea'nin kazanacağını, Manchester City'nin de ilk yarıdan bir gol atabileceğini düşünüyorum. Tekrardan kuponları şöyle teker teker göstereyim. üç tane kombinim bu şekilde. Şu bir, şu iki, bu da üç arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olarak da destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.